Of ulan of. Gene tökezledik gecenin üçünde. Ne de güzel akıyordu rakılar çağlayan gibi. Söylediğimiz türkülerin her birinde coşuyorduk dağlarda birer aslan gibi. Ne vardı saatleri lastik gibi üçe çekecek. Ne gerekti hatıralar aklıma gelecek. Beni sapan gibi dünlere gerecek. Dur be oğlum, dur be oğlum, daha neler gelecek. Masamda karşıma koyup konuşacağım. Şimdi hangi sevdama yanacağım? Gelen, giden, beni benden eden hangi sevgilime çatacağım? Of ulan of! Gönlüm dikiş tutmadı bir türlü. İp mi çürük, bende mi var bir kötülük? Hangi kalbe demir attım ise, çok geçmeden devrildim kör kütük. İçiyorum, içiyorum, hep bu saatlerde nereden çıkıyorsa bu konuya giriyorum. Hangi sevdama kapıyı kapatsam, içtiğim her kadehte kapattığım kapıyı ben açıyorum. Ulan, ulan her gece ölüyorum, gene de diriliyorum. Biz ölüp de dirilmeyi kimlerden öğrenmiştik? Bir vurulup bin dirilen cevherlerden ayakta kalmayı bellemiştik.
Ulan, ulan bu gözlerim kimin için ağlıyor? Kim var benim eskilerimden başka? Gecenin beni vurduğu noktada kimin adına gözyaşlarım rakıma damlıyor? Of ulan of! Sabahı ettik gene. Bakalım yarın hangi hatıralar rüzgar verecek yelkene? Dön oğlum şöyle kır şehire, gir bir türkünün içine. Ne kaldı ki şurada şişenin dibinde? Şerefe, haydi, haydi şerefe, yarınki gecenin üçüne. Of ulan of!